YECÜC VE MECÜC, yeryüzünün en azgın iki kavmi, iki topluluğu. İki kardeşten dünyaya gelen iki topluluk. Her birinin bin evladı olacağı söyleniyor. Ve bunlar günümüz insan nüfusundan çok daha fazla olacaklar ve insanları helak edecekler. İnsanlar onlarla öyle bir savaşa girecek ki en son savaş bittiğinde YECÜC VE MECÜC ortadan kalktığında yeryüzünde üç yüz adet insan kalacağı söyleniyor. Zülkarneyn peygamber zamanında YECÜC VE MECÜC iki dağ arasında hapsedilmiştir. Zülkarneyn peygamber oradan geçerken orada bulunan diğer topluluklar YECÜC VE MECÜC adlı bu iki kavmi peygambere şikayet ettiler. Zülkarneyn o iki kavmi iki dağ arasına öyle bir şekilde hapsetti ki kimseye zararları olmasın diye üzerlerine de demir ve kurşun döktü. Onlar hiçbir şekilde dünyaya, yeryüzüne çıkamıyorlar. Ama yeryüzünün altında hapis vaziyetteler ve günün birinde bu Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle sabit ve Peygamberimizin bu konuda sözleri ve hadisleri var. Günün birinde Allah emrettiğinde onlar akın akın, bölük bölük yeryüzüne çıkacaklar ve bunlar da insanlığın, bu dünyanın imtihanı olacak. Öyle ki bütün yeşillikleri, ormanları, bütün dereleri, hatta denizleri kurutacakları söyleniyor. Geçtikleri her yerde nerede su havzası varsa öyle bir içecekler ki her bir bölük bir dereyi, bir nehri kurutacak. Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de ve İslamiyet'te de YECÜC VE MECÜC'ten çok bahsediliyor. Hatta bazı kaynaklarda Mok, Gagok olarak da geçiyorlar. Bir kaynak şöyle diyor. Bu iki kavim insan ve cinlerin birleşmesinden sonra ortaya gelmiş varlıklar olacağı söyleniyor. Çünkü ve hatta ve hatta bunların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu tamamen cehennemin askeri olacak. Tamamen cehennemlik bir ordu. YECÜC VE MECÜC.
Çünkü bu kadar nalet, bu kadar istilacı, bu kadar insanlara savaşan, insanlarla savaş yapan bir topluluk nasıl olabilir ki? Yani insanoğlu düşündükçe bir noktada düşünceleri tıkanıp kalıyor. İslam bilginlerine göre Yecüc ile Mecüc kıyametin büyük alametlerinden biridir. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya ve Kehf surelerinde adı geçen bu varlıklar hakkında çeşitli görüşler öne sürülmüştür. Bazı din adamları bunları iki ayrı ırk olarak değerlendirirken bazıları ise bunun Dabbetül Arz gibi bir yaratık olduğunu ileri sürmüşlerdir. Bu iki ırk hakkında anlatılan birçok hikaye vardır. Bunların arasında en bilineni ise Hazreti Zülkarneyn adlı peygamberle ilgilidir. Hazreti Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc ile uzun yıllar boyunca savaşmıştır. En sonunda onları yerin altındaki bir mahzene hapsetmiştir. Bir gün tüm engelleri aşıp yeryüzüne çıkmaları ise en büyük kıyamet alametlerinden biri sayılır. Kur'an-ı Kerim'de Yecüc ile Mecüc'ün tepeleri aşıp gelecekleri ve yeryüzünde fitne çıkaracakları yazılıdır. İblisin soyundan gelen bu iki varlık Hazreti İsa tarafından yok edileceği söyleniyor. Enbiya suresi doksan altıncı ve doksan yedinci ayetinde Yecüc ve Mecüc tüm engelleri aştığı zaman onlar her tepeden, her dağ başından akın edecekler. İşte o an size hak olarak vaat ettiğimiz saat yaklaşmış demektir. Bizi inkar edenlerin gözleri şaşkınlıktan dona kalmıştır. Biz bundan gafildik. Biz kıyametin geleceğinden habersizdik derler. Yecüc ve Mecüc ile ilgili yazılmış kitaplarda bu varlıkların bir duvar ile örüldüğü anlatılır. Bu yaratıklar bu duvarları aşmaya çalışsalar da her zaman engellenirler. Ancak kıyamet gününün öncesinde bu duvar yıkılacak, bu set aşılacak ve bu iki kavim serbest kalacaktır. Onların yayılması ile birlikte insanlar ve ülkeler arasında düşmanlık artacak. Daha sonra Hazreti İsa yeniden yeryüzüne inmesiyle birlikte bu düzen sağlanacaktır.